Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ege.
Derya.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rüya ile Minecraft oynayacağız. Eğer bu tarz videolara devamı gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Klasik survival yapacağız Rüya ile. Hemen koyunlarımız gelmiş zaten. Rüya üç tane sen topla, üç tane ben. Ona ben dalıyorum. Dal, hadi al hadi. Bak beyaz beyaz topla, beyaz.
Aa.
Kaçıyor. Kaçıyor kaçıyor.
Ege uzaklaşma bak.
Ya tamam.
Benimki şu anda iki olacak. İki olursa.
Aa yün. Lan. Dur. Sonra da hemen ağacı keseriz. Kaç oldu? İki tane, ben şurada bir tanesini hemen cumburlop. O benim bak, bu benim.
Tamam. Aa, bayağı uzaklaşmışlar bak. Yaramazlar.
Hadi alalım. Tamam onu sen al, diğerini ben alayım. Gel lan. Açtı. Tamam.
Ben onu yakalayamıyorum. Gidiyor. Heh.
Ha, şey bak şu şu ağaçlardan bak. Bak şu ağaçlardan.
Şurada benim yerim var.
Hemen toplayalım. Yukarıda düzlük alan vardır ya. Ay.
Ah.
Aşağıdan videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi kıralım hemen.
Beş tane oldu.
Hı?
Odun beş tane oldu. Yaprak. Ee, şunu alayım.
Hemen kıralım. Ee,
Ege.
heh.
Ben kırıyorum.
Ee, kır. Ben Minecraft'ta çok telefondan oynayan birisi değilim.
Beyaz
Normalde ben bilgisayardan oynuyorum.
Ben de hep telefondan oynuyorum.
Bunlar küçük kardeşimle genelde hep telefondan oynuyorlar. Ben de böyle emülatörlerle yanlarına gitmeye çalışıyorum da. Yani çok iyi değil. Mouse çevirince falan kamera hareket etmiyor. İlla basılı tutacaksınız. Ben crafting yapıyorum.
Tamam ya. Benim on üç tane oldu.
Tamam.
Bunlarla ne yapacağız?
Ne yapacağız? Ben şey yapacağım. Crafting table yapacağım işte.
Hı.
Tamam mı? Balta falan yapacağız. Sen odun kesersin, ben madene giderim.
Tamam.
Evet.
Maden uzak mı?
Ha. Yok, şuralarda mağara var, ben gördüm.
Nereden gördün be?
Ben görürüm.
Şimdi şu ayarlardan şunu da e, klasik, bunu yanlışlıkla kapattım.
on yedi tane.
Ne olduğunu bilmiyorum. Ya gel yukarıya çıkalım.
Bekle. Geliyor.
Boş ver, kırma. Bende elli altı tane var zaten. Odunları bana atsana.
Gel.
Tahtaya çevireyim ben onları. Siz de bu sırada videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. At.
Attım.
Nereye attın?
Attım.
Hani nerede?
Bilmiyorum.
Ne tarafa attın?
Bu tarafa attım.
Hangi tarafa attın?
Bu tarafa attım.
Hani ya yok.
Bilmiyorum.
Sana geldi bence. Bak bir.
Yok, bende yok.
E o zaman. Acaba Illuminati'nin oyunu mu?
Ay, korkunç.
Gel gel.
Illuminati. Tane tane.
Çıkalım yukarıya.
Yemek falan yaparız değil mi?
Varsa zaten sende kaç? Sende beş tane olmuş.
Sen de?
Bende daha iki var. Fırın yaparız zaten birazdan.
Taş lazım bize ya. Evde yatacağız, yapacağız daha zaten.
Çık oradan. Ha. Bu arada artık videoları seri bir şekilde atmaya devam edeceğiz. Onu da bilgisini buradan vereyim. Discord'umuza da e, katılırsanız beni mutlu etmiş olsun. Çık oradan.
Aa, neden vuruyorlar?
<laughs> Aşağı düş.
Neyse geldim.
Gitmek ha. Ha bak.
Oo, düzgün, düzlük aya. Aa, işte var. Bayağı.
Ee,
Ah, yatak ne zaman yapacağız?
bir dakika. Çok mu küçük oldu lan bu? E, yatak yapacağız, bekle. Crafting yapayım mı? Ben yanlışlıkla açtım bence bunu. Değil mi? Yuh. Yuh. Ben anlamadım. Neyse ben onu eski ayarına getireyim de. Çok küçük oluyor yoksa.
Ne?
Şey ya. Şuraya bak. Sen onlar büyük ya, ben de küçük gözüküyor işte.
Neyler?
Klasik o envanter işte.
Evet.
Bu neymiş lan?
O ne?
Tezgah. Yeni garip grup şeyler gelmiş oyuna da.
Tezgah.
Evet.
Bazen böyle bir şey çıkıyor. Bilmiyorum adını. Okuyamıyorum da.
Şimdi ben yatak yaptım. Sen de yatak yap. Birazcık cıbık yapıyorum, cıbık.
Cıbık nasıl yaparsın?
Bak.
Benim şeyim yok ki.
Aa, sen de yok değil mi? At bana yünlerini. Ben yapayım sana.
Yani atam.
Birazcık tamam, dur bir tane daha yapalım. Şuradan iki tane sandık.
Ama sana yatak yapmadık. Ha.
Var bende. Gece oluyor bu arada.
Aa, canavarlar gelecek.
Çık bir. Çık bir. Hah. Sana hemen şuradan bir tane balta, bana bir kazma.
Balta.
Al şu kazmayı. Ay baltayı. Al. La yatağın neresi uzakta? Bekleyelim. Mesela uyudum, ben de uyuyayım. Ben Minecraft'ı seviyorum yani. Arada sırada girip oynuyorum. Stres atıyorum. Bak hoşuma gidiyor böyle.
Ben de.
Siz her daim oynuyorsunuz zaten.
Evet. Evet, evet, evet. Ben biraz ağaç kırayım mı?
Ee, ha, tamam git aşağı kır. Aa, toprak attım.
Niye?
Yanlışlıkla.
Aa, oldu.
<laughs> Şurada bir yer. Ah!
Ne oldu?
Düştüm. Dur yiyeyim.
Aa, sen, sen acıktın.
Ee, fırın yapacağız işte o yüzden.
Hop, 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 ay, ay, oo, oo, oo.
Koşmuyor. Niye koşmuyor lan bu? Neyse. Na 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 na.
Ağaç yok ki.
Aha bak şurası bak bir şey benim sandık. Ben bayağı bir bug'a girdim şu an. Oynayamıyorum. Ne düştü lan?
Bir şeye düştü.
Neyse birazcık sessiz olursak yani. Değil mi Rüya? Çok bağırdık.
Yes.
Lütfen sessiz olun.
Lütfen. Uçağımız kalkacaktır.
Kömür de toplayayım mı?
Topla.
Evet, ben buraya yerimi yaptım.
Ana bu ağaç çok büyükmüş.
Çıkma yerini biliyor musun? Tamam. Dur ben şuradan bir tane crafting yapacağım kendime.
Ay, elim yoruldu. Yanına geliyor.
Gelme gelme. Evet. Onu öldürsene.
Ya kaçıyor ama.
Hı.
Ben de çok donuyor ya.
Tamam. Ne?
Bu hayvanlar falan hemen kaçıyor. Ah.
Ben de şu kömürleri alayım. Fırın yapacağım, getireceğim. Bir de sana balta yapacağım, kılıç falan.
Okey yaparsın. Ben de geldim yanına.
Git sen, git git.
Odunları açacağım.
Ha?
Odun.
At.
on dört tane topladım.
Tamam. Ve sen gidebilirsin.
Hani kömür var.
Ha? At. Dur bak.
Ben senin yanına o, o şey yününü de atayım mı?
Hayır hayır.
Attım artık.
Tamam at. Al sen şunları.
Gelmedi.
Şunu al. Bekle biraz daha atacağım.
Oo, çok fazla toplamış.
Bir dakika atabilirsem. Ha. Al bunları. Rüya.
Hı hı.
Evi yap. Ev yapmaya başla.
Bye bye.
Küçük yapma ama birazcık büyük yap. Ama o kadar da fazla büyük yapma.
<laughs> Tamam.
Tamam mı?
Ben elimi alıştıramıyorum büyük küçüğe. Yani emin değilim.
Küçücük bir şey yap.
Ha, küçük. Küçük.
Siz de videoyu beğenin aşağıdan.
Aa, beğenmiyor musunuz?
Ee,
Öyle duydum.
kanala abone olun.
Ege bana söyledi.
Siz böyle kanala abone olmadıkça, videoları beğenmedikçe biz de böyle çok sık video atamıyoruz. Siz ne kadar çok beğenirseniz biz de o kadar çok video atacağız.
Ee, evet atacağız.
Söz veriyoruz. Söz veriyoruz buradan da.
Hı hı. Ama siz atmıyorsunuz.
Bir arada Minecraft çekeriz. Bayağı bölüm böyle. Bir on on beş bölüm falan.
Lan. Ne oldu?
Oyunu bir şeye bitirene kadar. Ya bir ende gidemesek de
Ege az önce şey oldu. Ee, bunları koyuyordum birden yok oldu.
o lagdandır. Lagın ne olduğunu biliyor musun sen?
Ha.
Bilmiyor musun?
Biliyor.
Ne?
Böyle işte bir yerlerden bak oluyor. Oradan
Hayır, o, o, o bak, o başka, o başka.
ne o?
İnternet sorunu lag.
Hey, bilmiyorum.
İnternetin azsa o kadar çok oyunun donar.
Ben bilmiyorum onu. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Taklitimi etme.
Taklidimi etme. Tamam etme.
Etme dedim.
Tamam etme.
Ya çok donuyor.
Neden söyleyeyim mi?
Niye?
İşte bir de mesaj geliyor işte.
Ben şaş, şaş.
Ben burada küçükken mesajı söylemiyorum. Me, me, mesaj, me, meşal. Öyle bir şey diyorum. Ben mesaj söyleyemiyorum küçük.
Ben de diyemiyordum. Diyemiyordum.
Aa, kırıldı.
Ne oldu?
Kırıldı. Kazmam kırıldı.
Kazman kırıldı.
Şimdi iki kılıç.
Bir kazma.
Kazma yaptım mı? Yapmışım. Ee, iki balta. Hmm, iki kürek.
Hı.
İki de çapa.
Çapa.
Ben geliyorum.
Ya.
Ya koşamıyorum.
Ben acıkmışım.
Fırın yapmadım. Neyse orada yaparız. Ya buraya nereden çıkıyorduk biz?
Bilmiyorum.
Koşmuyor cidden koşmuyor. Heh.
İki kere bas koşuyor ya.
Benimki koşmuyordu işte. Yanlış yere koydum. O yatakları kırarız birazdan. Şuradan mı gitmiştik? Tarlada yaparız.
Yatağı kim kırdı pardon?
Sen.
Nereden kırmış?
Anam anam anam.
Ne oldu?
Düşürdüm.
Ay aman aman aman.
Neyse bu yün gereksiz zaten, bunu buraya koy.
Ya ben oraları doldurdum.
Nerelere?
Buraları doldurmuştum ben.
Ee, sonuç.
Bilmiyorum.
Ben cidden telefondan Minecraft oynamayı unutmuşum. Bayağıdır da oynamıyorum. Bir, bir, bir böyle bir buçuk iki yıl olmuştur büyük ihtimalle. Şimdi ben bunları kırayım. Şu köşeye koyayım. Koyamayayım. Bir dakika. Bu, bu değil. Şu. Rüya bak. Kazmanı, baltanı falanını filanını koydum oraya. Sandığa.
Tamam.
De gereksiz.
Yani otuz sekiz tane kaldı.
Ne?
Odun.
Bunu buraya alalım. Şunu şuraya. Şunu buraya. Bunu buraya takalım.
Ege onları oradan alsana.
Nelere?
Bunları.
Bir dakika alacağım. Anam. Ya bu tuşları büyütmem lazım. Küçük geliyor bayağı. Rüya yemek at bana.
Yemek mi? Al. Beş tane.
At.
Kapı?
Kapı yap. Crafting table'dan koyayım.
Bir tane mi?
Bir tane yap şimdi. Bizim acilen yemek e, bulmamız gerekiyor. Ya sende lag var bayağı.
E, kapıyı nasıl yapıyoruz?
E şurada bak. Burada. Nerede gösteriyor? Şurada. Gösteriyor oradan. Üç tane geliyor zaten bir yapışında. Ay bacaklarım acıdı. Siz de aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Ama dokuz tane oldu. Dokuz tane kapımız oldu yedek.
He?
Dokuz tane yedek kapımız oldu.
Tamam sandığa koy. Sen şunu şunu al.
Dur iki tane yaptım.
Bir de sandığa da koydum geri kalanını. Çubuğumu bu alma.
Çubuğumu al.
Ben bu kalsın.
Hey hadi sen de biraz yap. Ah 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 ah.
<laughs> Bir canı kalmış.
Ya.
<laughs>
Hiç fark etmiyor. Bunlar kimin?
Ha? Ama senin işte, al onları. Fırın yapacağım ben şimdi.
Hmm. Ay şurada.
Kömürüm var zaten birazcık. Ee, Rüya.
Bunu Hı.
Rüya. E, evi boş ver. Ben birazcık gideceğim, odun toplayacağım, sana yemek topla.
Hı.
Tamam mı? Kapı nerede?
Burada.
Yanlış koymuş.
Niye?
Bak şimdi. Ay. Bu kapılarda mı sıkıntı? Evi yapma, evi yapma, bırak.
Ben acıktım. Bir tane bir, bir yemek ver bana.
Yemeğim de yok ki, bitti. Hepsini yedim.
Ya.
Ee, şunu
Ya. Ya açılmıyor.
şunu yetmiş beş falan yapalım. Eh, oh be.
Kıracağım en sonunda, açılmıyor.
Açıldı ya.
Yemek yok burada.
Gidip hala zaten gece oluyor. Duvar kenarı benim.
Ya tamam.
Oha, her yeri kapatmış çocuk.
E, ev öyle yapılır.
Burası benim. Burası benim.
Daha uyulmuyor. Sadece geceleri uyuyabilirsin.
Hemen sabah olsun. Ben gidip çeşitli çeşitli odunlar toplayacağım.
Uy. Oh Ege Ege Ege.
Ne?
Daha kalbim bile dolmadı ya. Ben sen ne yaptın?
Sen git hayvan bul. Yumak bul bize, yumak.
Yemek.
Aa, bak burada bir tane koyun var mesela. Öldür onu.
Ne? Ay o ay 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 o ay.
Öleceksin, öleceksin.
Ya ben yapamıyorum. Böyle kaçıyorlar donup.
Ne?
Hı. Neden bu kuzulardan şey çıkıyor?
Ama ne çıkıyor?
Yün. Ne oldu?
Yok bir şey.
Ya başka bulamadım, yok.
Ya domuz momuz yok mu?
Domuz momuz Yok.
Tavuk mavuk.
Yok.
Git bak. Yanındasın bak, görüyorum telefondan.
<sighs> Ah, domuz. Ah, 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 çekil. Ah, ah. Domuz.
Bu bende burada gözüküyor ha.
Yap. Yap. Pis, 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 pis.
Çok fazla lag var.
Ah, ah, kim vurdu? Ay, kim vurdu?
<laughs> Rüya. Ben vurmadım ha.
Ya domuzlar kaçıyor. Öldü.
Rüya her şey geriden geliyor sen. Ama bak burada lama varmış. Rüya sakın lamaya vurma.
Lama ne yapıyor? Niye? Tükürüyor mu?
Ölürsün.
Ne?
Tükürüyor diye. Bak ben şurada tavuk buldum bir tane galiba.
Aa, kuzular var. Kuzu kuzu he, benim tepeme. Bir sürü var.
Tamam. Ben şimdi gidip evi yapacağım. Tamam mı?
Hmm.
Ama kum yok etrafta. Cam için lazım birazcık.
Kum ben bir tane bulmuştum.
Nereye koydum?
He,
Çıkacak yer bulamadım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Ve her seferinde milyarlarca kez tekrarlamaktan çok sıkıldım.
milyar.
Yani dünyanın neyse cümleyi bulamadım. O yüzden neyse dedim.
Benim bir tane kalbim var. Bana kim vurdu? Ay ay. Ya!
Evde canlan, full kalbin olsun.
Kimden olmuş? Evdeyim.
<laughs> Bir tane vurdum. Ay, çok komik geliyor ya. Ben koşmuyorum bak. Bak. Hı, koşuyormuş. Aa şurada koyun var. Git kes onu.
Nerede?
Dur.
Ha, pişiremedim.
Ay.
Ya ya ya. Öldüm.
Yavaştan da videoyu bitiririz birazdan ya. Yani birazcık evin temelini atalım en azından. Sonra da videoyu bitiririz.
Ege. Ev, evi yap.
Tamam.
Ben burada boş boş oturayım.
Şimdi cam koymaya bence pek fazla gerek.
Ege, Ege, Ege.
Ha.
Yemek var bende. Nereye koyayım?
Fırına koy.
Heh. Ö, ha, tamam. E.
Pis. Sonra şeyi koyarsın Rüya.
Bu mu?
Hı hı.
Pis mi bekliyorum?
Video dışında da oynarız biz birazcık seninle. Bitiririz bazı şeyleri de. Hızlıca.
Bayağı yoruldum ya. Çok da şey yaptık. Şunu. Şunları. Ben dediğim gibi çok fazla bilgisayardan oynadığım için yani artık e, heh.
Ege bu.
Artık yani telefondakileri unuttum neredeyse.
Hayır. Ben hiç bilgisayardan oynamıyorum. Oynayamıyorum.
Neyse o kalsın ama. Kaç kat olduruyor? Üç kat oldu değil mi?
Üç. Ya kim vurdu bana?
Ben düştüm ben.
Tamam.
<laughs> Yaştım bak.
<laughs> Ne oldu?
Tipin çok komik Rüya.
Benim mi?
Evet.
Kimin?
Bak.
<laughs>
<laughs> Ay.
Bir de senin tipine bakayım. Şöyle dön bakayım. İki tipine.
Ya sen sanki ok kullanıyorsun böyle. O çekiyor öyle piu.
Aa. Hı. Can.
Can bir sonraki videoda onu hallederiz. Kum yok ya.
Sen çok acıkmışsın.
Evet.
Dur bakayım olmuş mu?
Olmuşsa at bana birazını.
Oo, pişmiş.
Garip abuk subuk yerlere koyuyorum gördüğünüz gibi. Şunu da düşmeden.
Ben bunu alamıyorum. Alamadım.
<laughs> Rüya sen benden daha kötüsün. Onu öğrendim bu videoda.
Ege gel atayım yemek.
Bekle.
Gel.
Ama bekle.
Gel.
Ya dur. At. Bam.
Bom.
Bam.
Attım. Ben şunları pişirerim.
Tamam. Bir şey oldu bak. Neyse artık bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar.
Bye bye.
Ee, çok uzun.
<laughs> Ne oldu?
Ben daha videoyu bitirelim. Bye bye diyor. O zaman artık bütün videoları bye bye diye bitirelim bitsin.
<laughs> Hayır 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 hayır.
Dur bir dakika.
Kırmızı mı?
Ne diyorsun lan sen?
Kızdırma beni.
Kızdırırım seni.
Kızdırma beni.
Neyse işte bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Bye bye.
Aş
<laughs>
Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone Sus bir.
Ay gözlerim yaş doldu.
Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.